Amcan yollattı. Bir kurşunu eksik haberin olsun.
Niye ki?
Sermet'in ayağına sıkmış.
Mevzuyu herkes öğrenmiş demektir bu.
Aynen öyle. Ben kapının önündeyim.
İçerideki de bu yüzden burada. Çok geçmez Fahri abi. Birazdan gelir mevzu.
İyi ayrılık yoktur Alpaslan. İyi ayrılık yoktur.
Bir şey ister misin?
Doğruları duymaktan başka hiçbir şey istemiyorum.
Belli ki bir şeyler duymuşsun. Doğru olsa ne fark eder, yanlış olsa ne fark eder?
Benim için fark eder Alpaslan. Biz seninle İstanbul'da bir barın locasında tanışmadık ki. Üniversitenin kütüphanesinde sabahlarken tanıştık.
Yani
Dün gece babamın masasında birini öldürdün mü?
İstanbul'da bir restoranda babanın masasında kimseyi öldürmedim. Ama baban nasıl bir masada oturuyor? Git ona sor. Belki doğruları anlatırsa cevabı da almış olursun.
Ben cevabımı aldım.
Özlem. Özlem.
Sana ne oldu Alpaslan? Sen böyle biri değilsin.
Tamam. Bir sakinleş, doğru düzgün konuşalım.